Merhaba Kova burçları. Bu hafta yani 14 Mart haftası sizi neler bekliyor diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Geçtiğimiz haftayı çok koşuşturmalı olarak geçirmişsiniz. Bu haftanız daha sakin geçecek diyebilirim. İkili ilişkilerde çok güzel görünüyorsunuz. Kafa kafaya vermiş, birlikte olduğunuz kişiyle kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Görüşmeye çalışıyorsunuz. Bu görüşmelerde de çok mutlu olduğunuzu görüyorum. Çok keyif aldığınız aşk dolu ortamlar aslında bu hafta sizi bekliyor diyebilirim. Önünüz çok açık ve aydınlık. Bu hafta aslında Kova burçlarının haftası gibi. Dediğim gibi geçmişte yapmış olduğunuz konularla alakalı nazarlarınız söz konusu. Gelecek olarak da adım attığınız her konuda başarı kazanacaksınız. Net olarak söyleyebilirim. O kadar rahat, o kadar ferah ki. Uzağa gitmek istiyorum, biraz uzaklaşmak istiyorum diyorsanız gördüğünüz gibi kahvenin dışında yolunuz açık ve aydınlık. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Sanki böyle bir geçmiş demeyelim de buna biz. Niyet ettiğiniz bir şeyler var. Bu niyet ettiğiniz konularda ileriye dönük olarak ya ben bunu dilemiştim değil mi diyeceğiniz bir dileğiniz karşınıza çıkacak. Sanki unutmuşsunuz böyle bu istem dışı olan bir şey karşınıza çıkıyor ve çok mutlu oluyorsunuz. Bu hafta aşk, ilişkiler, para her konuda mutluluk görüyorum ben sizde. Eğer bir beklenti içinde olduğunuz bir evrak da varsa onunla alakalı da gene olumlu gelişmeler var. Bu hafta kendiniz için ne yapıyorsanız her türlü olumlu. Sıkıntılarımızı da şu şekilde eğer sıyırırsak, evet, yani bu haftanız bütün sıkıntılardan kurtulmuş, rahat edeceğiniz bir hafta. Face, Instagram böyle bir iletişimsel olarak aşk da olabilir. Bu konuda da karşılıklı değil de sanki böyle telefon, bilgisayar tarzı bir şeyle bir aşk görseli var. Bunu da yaşayabilirsiniz. Fikirlerinizin, kalbinizin açık olduğu bir hafta. Bunun da karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Şöyle biraz daha akmasını bekliyorum. Hatta sallayacağım. Şöyle sıkıntılar daha hızlı gitsin. Valla ben falınızda genel anlamda baktığım zaman eğer bir kova burcuysanız ve bu videoyu izliyorsanız, dinliyorsanız kesinlikle istediğiniz neyse bu hafta elinizde. Ben aşkımda olumlu gelişmeler istiyorum diyorsanız evet, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Bir bilinmezlik, mesela aşkla ilgili bilinmezlik içinde olanlar hafta sonuna doğru her şeyi bilinir kılabilirler. Ya da karşınızdaki insanın tavırlarında, davranışlarında değişiklik bulabilirsiniz. Bu değişiklik iyi bir değişiklik. Yani ne yapıyorsanız iyiye doğru gidiyor.
Parasal konularda bugün anahtar, yani elinizde bulunan malla alakalı ya da almış olduğunuz taksinde girdiğiniz bir borcunuzla alakalı bu hafta biraz düşünceli görünüyorsunuz. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Ama baktığımız zaman bu sizin hayatınızda sanki ileriye, çok ileriye yalnız böyle dönük yaptığınız bir yatırım gibi duruyor. Bu yatırım sizin ileriye dönük çok olumlu sonuçlarla sizi karşılayacak bir yatırım olarak görüyorum. Yani bugün yaptım, yaşlılığımda kullanırım dediğiniz bir şeyi bile ileride iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. Sayıların çok olduğunu görüyorum. Çok düşünüyorsunuz. Sayısal zekanız zaten kova olarak yüksek olması gerekiyor. Bu manada da yaptığınız işle alakalı olarak artı olduğunu düşünüyorum. Hane konusunda ikili ilişkilerde biraz başınızı ağrıtan bir kişi var. Bu kişiyle alakalı olarak ne yapsam ne etsem diyorsunuz ama ne yaparsanız yapın o kişi tutumundan, karakterinden ya da huyundan vazgeçmeyecek. Boşu boşuna kafanıza takıyorsunuz diyebilirim. Devamlı ileriyi düşünen, devamlı ilerisi için adım atan bir kişi olarak duruyorsunuz ki burada zaten ileri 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 diye çıkıyor falınız. Yani basamak basamak ilerliyorsunuz. İçinize sıkıntı yaptığınız konularda 2 ya da 3 insandan yardım alabilirsiniz. Bu yükü sanki hep beraber kaldırıp hayatınızdan yavaşça çıkartmak isteyeceksiniz. Ben güzel bir fal olarak kesinlikle değerlendiriyorum. Zaten fincanınız içi çok güzel. Önümüzdeki haftalarda bazı sıkıntılarla karşılaşmamız mümkün ama bu haftanız gayet güzel. Keyifli geçirin derim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.